dört kaşık tarhanayı tencereye koydum. bir bardak soğuk su, iki bardak ılık su üstüne ilave ederek ıslanması için bir süre beklemek üzere tencerede durdurdum. Bekleme süresinden sonra ılık suları ilave ederek tenceremi karıştırmaya başladım. Kaynamakta olan tarhanama yavaş yavaş sıcak su ilave edeceğim. Sonra tuzunu, salçasını ve tereyağını katacağım. Ee, bir kaşık tereyağı, yarım bardak zeytinyağı, bir yemek kaşığı ev salçası, bir yemek kaşığı ev biber salçası, bir iki diş sarımsak dövülerek bir sos hazırlayacağım. Bunları tarhanamızın, kaynayan tarhanamızın içine karıştıracağım. Sosumuzu karıştırdıktan sonra birkaç taşım kaynaması için bekleyeceğiz. Sonra altını kapatacağız ve servise hazır hale getireceğiz.